Kahramanmaraş'ta içerisinde bungalov evlerinde bulunduğu Yalnız Ardıç Mesire Alanı eşsiz doğasıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor. Kahramanmaraş'ta Yalnız Ardıç Mesire Alanı son günlerde etkili kar yağışıyla beyaz örtüsüne kavuştu. İçerisinde otuz adet bungalov ev, seyir terası, kır bahçesi, kırçay evi, spor alanları ve mesire alanıyla birçok sosyal donatıyı barındıran Yalnız Ardıç Mesire Alanı bu alanda Kahramanmaraş'ın en kapsamlı mesire alanı. Hem kış aylarında hem de yaz aylarında hizmet vermesi planlanan mesire alanının kış aylarında ziyaretçilerini eşsiz manzaralar bekliyor. Mesire alanı ile ilgili çalışmaların devam ettiğini kaydeden Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay, Doğal Yaşam Parkımız ve Heyecan Bahçemiz gibi Yalnız Ardıç Mesire alanımız da şehir merkezine çok yakın. Yüksek rakım olması sebebiyle yaz aylarında çok yoğun ilgi göreceğini düşünüyorum. Bu alanımıza ulaşım sorunu yok. Yedi kuyulara yapılan bu devasa yol bu tesislerimizin işini kolaylaştırdı. Şehir merkezinden yola çıkan bir vatandaşımız on beş dakikada bu alana ulaşabilecek dedi.